Öşür, haraç ve cizye vergileri şer'i vergiler olarak nitelendirilir. Osmanlı idaresine geçen topraklar miri haline gelerek çiftçi köylüye daimi ve irsi kiracısı halinde dağıtıldığında alınan her mahsulden bir kısmının öşür adı altında ayni yani mahsul olarak devlete ödenmesi karar altına alınmıştır. Dolayısıyla Müslüman veya gayrimüslim farkı gözetmeksizin toprağı işleyen herkes öşür vermekle yükümlü tutulmuştur. Her ne kadar öşür onda bir manasına gelse de Tanzimata kadar toplanan öşür oranı bölgelere göre 1/10 ila 5/10 nispetinde vergi miktarı değişiklik gösterir. Sancak kanunnamelerinde her sancakta yetiştirilen mahsulün öşür oranları yer alırdı. Öşür toplandığı ürünün çeşidine göre farklı isimler taşımıştır. Mesela üzüm bağlarından bağ bozumunda alınan öşre resmi bağ adı verilir, pekmezden alınana ise resmi şıra denilirdi. Oranlar bölgeden bölgeye değişmekle beraber pekmez yapılırken odun kullanılması dolayısıyla bağ resminin onda biri olduğu yerde şıra resmi onda 5 kadardır. Meyve bahçelerinden mahsulün kemale erdiğinde en az 1/10 toplanan vergiye resmi bahçe, kavun, karpuz gibi mahsullerden alınana ise resmi bostan adı verilirdi. Pembe resmi adıyla pamuk, resmi harir olarak ipek, resmi giyah, yanağı, resmi çayır ismiyle biçilmiş çayırlar, resmi ağ adıyla balık, resmi kovan, resmi küvvare adıyla da bal öşür vergisine tabiydi. Tanzimatın ilanından sonra adına uygun olarak öşür her bölgede onda bir oranında toplanmıştır. Tımar rejiminin yaygın olarak uygulandığı dönemlerde öşür, tımarlı sipahilerce yani dirlik sahiplerince toplanmıştır. Daha sonra tımarlar has haline getirilerek iltizamla işletilmiştir. Ancak kazancını arttırmak için mültezimlerin köylüyü maddi bakımdan zarara uğratmaları ve köylünün şikayetleri devletin en çok uğraştığı sorunlardan biri olmuştur. Bu sebeple kimi zaman emanetle idaresine gidilmiş, ancak bu sefer de devlet memuru statüsündeki eminlerin aynı olarak yani mahsul şeklinde toplanan vergiyi pazarlara götürterek sattırmalarında yavaş davranmaları hazine için önemli miktarda vergi kaybına sebep olmuştur. Cumhuriyet dönemine kadar iltizam veya emanet yoluyla toplatılmaya çalışılan bu vergi 1925 yılında çıkartılan bir kanunla ortadan kalkmıştır.
Osmanlı döneminde haraç toprağa bağlı olarak iki kısımda toplanmıştır. Bunların ilki haraçı mukassemdir ve toprağın verimliliği ile bağlantılı olup mahsul alındığında ödenirdi. Dolayısıyla yıllık mahsul sayısı ile toplanan haraç sayısı eşitti. Mahsule bağlı olmayıp arazinin genişliğine göre dönüm üzerinden toplanana ise haraç-ı muvazzaf adı verilirdi. 16. yüzyılda Ebu Suud Efendi, öşür haraç-ı mukassemin çift resmi ise haraç-ı muvazzafın karşılığı olarak kabul edilmiş ve Osmanlı Devleti'nde hep bu görüş devam etmiştir. Cizye bali ve çalışacak güçte olan gayrimüslim erkeklerden devlet tarafından muhafazaları ve savaşlara iştirak etmemeleri karşılığında toplanan şer'i bir vergiydi. Hasta ve sakatlarla çalışacak güçte olmayan yaşlı erkekler, yardımlarla geçinen rahipler, kadınlar, çocuklar, köle ve dilenciler cizyeden muaf tutulmuştur. Bununla beraber işi olmasa da vergi verebilecek kadar geliri olanlardan cizye alınırdı. Kısaca cizye, 14 ila 75 yaş arasında bulunan sağlığı yerinde erkeklerin tabi olduğu bir baş vergisiydi. Cizyeye tabi olanlardan gelir durumlarına göre 3 grupta toplanırdı. Allah adı verilen zenginlerden atlı olarak beraberinde savaşa birini götürmeleri karşılığında 48 evsat denilen orta hallilerden yalnız atlı olarak kendilerinin savaşa gitmeleri karşılığı 24 gümüş dirhem alınırdı. Edna olarak isimlendirilen fakirler ise 12 gümüş dirhemi yaya olarak savaşa katılma karşılığı olarak öderlerdi. En çok cizye vergisi toplanan grup yapılan istatistiklere göre %60'a kadar, %80'e kadar değişen oranla orta hallilerdi. İnalcık 1913, 46. Her yıl Muharrem ayında cizye muhasebesi kalemi tarafından cizye bohçaları hazırlanır ve toplamakla görevli olan kişilere teslim edilirdi. Cizyenin toplanması başlangıçta devlet memurları tarafından yapılırken sonraları bazı istisnalar dışında iltizama verilmiştir. Sultan II. Mustafa saltanatında cizye toplanmasında malikane usulüne geçilmiştir. Ancak bu uzun süreli olmamış Sultan 3. Ahmet devrinde eski uygulamaya geri dönülmüştür. II. Mahmud devrinde cizye toplanmasında da bir reform yapılmıştır. Tanzimatın ilanıyla halkın tamamının eşitliği kabul edilmiş ve 10 Mayıs 1855 tarihinde çıkarılan bir emirle gayrimüslimlerin Müslümanlar gibi askerlik yapmaları uygulamasına geçilerek cizye kaldırılmıştır. Ancak askerlik keyfiyetinin gayrimüslimler arasında hoşnutsuzluk oluşturmasından dolayı kısa bir süre içinde gayrimüslimlerin askerlik zorunluluğu kaldırılarak yerine bedeli askeri adıyla askerlik bedeli ödemeleri mecburiyeti getirilmiştir.
Askerlik bedeli 1909'da kaldırılarak Osmanlı tebaası gayrimüslimler için de askerlik mecburi hizmet haline getirilmiştir. Osmanlı vatandaşlarından toplanan örfi vergileri, Müslümanlardan alınanlar, gayrimüslimlerden toplananlar ve her iki gruptan da müşterek olarak alınanlar olmak üzere üçe ayırarak incelemek mümkündür. Müslümanlardan alınan en önemli örfi vergi çift resmidir. Çift resmi toprağa bağlı olarak hane başına alınan bir vergidir. Toprağa bağlı olarak alındığı için Ebu Suud Efendi haracı muvazzaf olarak kabul etmiştir. Daha sonraları da bu görüş benimsenmiş, hatta kanunnamelerde bile yer almıştır. Çift resminin tamamlayıcıları olan mücerret, kara gibi toprağı olmayanlardan da alınması, verginin sadece toprağa bağlı olmadığını ve hane reislerinin de tabi olduğu bir vergi olduğu görüşünü daha güçlendirmektedir. Fatih Kanunnamesi'nde reaya çift resmi olarak toplam 22 akçe vermekle mükellef tutulmuştur. Tahrir sayımlarından sonra kendisine bir çift arazi verilen köylü çiftçi bu resmi ödemekle mükellefti. Çift resminin toplanma zamanı önceleri harman sonrasıydı. 15. yüzyılın sonlarından itibaren ise mali tarihle 1 Mart olarak kabul edildi. Devlet miri arazinin küçük parçalara bölünmesine rıza göstermediğinden bir çift en fazla ikiye bölünerek nim çift adıyla tasarruf edilebilirdi. Çift sahibinin oğulları eğer ikiden fazla ise bu takdirde kalan toprak müşterek olarak işlenir ve vergi de birlikte ödenirdi. Toprağını başka bir yere taşınan veya bir zanaat tutan reayayı sipahinin bulup eski yerine getirmeye hakkı vardır. Bundan maksat toprağın işlenmekten alıkonulmasını olduğu kadar sipahiye tahsis edilmiş olan gelirin azalmasını da önlemektir. Fakat gidenin 10 yıl geçtikten sonra bulunması halinde artık eski yerine dönmeye zorlanmaz yerine, çift bozan resmi adı verilen toprağın bir yıllık gelirine denk düşen bir vergi alınırdı. Zamanla seyyid, sipahizade, yağcı, yörük gibi berat sahipleriyle toprağı işleyecek gücü kalmamış bulunanlar ve şehirli olup da ziraatla uğraşanlar istedikleri zaman çiftlerini bozabildikleri halde çift bozan resminden muaf tutulmuşlardı. Çift sahibi reayanın evli oğluna bennak adı verilir ve belirli bir bennak resmini ödemekle mükellef tutulurdu. Az miktarda toprak ekiyorsa ekinli bennak, toprağı yoksa caba bennak statüsünden vergi öderdi. Çift sahibi reayanın mücerret denilen bekar oğlundan 16. asırda mücerret resmi olarak 6 akçe alınmaya başlanmıştır. Mücerret evlendiği zaman bennak statüsüne girer, boşandığında tekrar mücerret resmi öderdi. Müslümanlığı kabul edenler de artık gayrimüslim statüsünden çıktıkları için bennak kabul edilirlerdi. Tahrir defterlerinde geçen kara tabiri de bir bölgeye göre değişik manalar taşımıştır.
Bundan sonra sayılacaklar ise badı heva cinsinden yani tanzimata kadar zuhurata bağlı olarak alınan vergilerdir. Mesela tımarın sipahisi üzerine kaydı olmayan ve harici raiyet denilen başka yerden gelen reaya tarafından boş toprak işlendiğinde toprağın verimine göre değişen dönüm resmi veya resmi zemin adlı bir vergiyi ödemekle mükellef tutulmuşlardır. Sipahi tımarına dışarıdan kış ayını geçirmek üzere gelenlerden bacalarını tüttürmelerinden yani ikametlerinden dolayı alınan vergiye duhan veya tütün resmi adı verilirdi. Klasik dönemde miktarı 6 akçeydi. Gelenlerin kalma sürelerinin 3 yılı geçmesi durumunda bennak resmi uygulamasına geçilirdi. Sadece gayrimüslimlerden alınan vergiler ispenç ve bive adlarını taşırdı. İspenç resmi, çift resmi karşılığı olarak kabul edilen örfi bir vergiydi. Ancak tasarruf ettikleri toprağın miktarına ve sahip oldukları hayvan sayısı hesaba katılmadan vergi mükellefi yaşına gelmiş olan gayrimüslimlerin hepsinden aynı miktarda ispenç resmi toplanmıştır. 16. asırda 25 akçe olarak alınan bu resmin miktarı daha sonra arttırılmıştır. İspenç resmi Rumeli topraklarında, kısmen Macaristan'da ve Doğu Anadolu'da uygulanmıştır. Diğer bölgelerde ise gayrimüslim reayadan Müslümanlar gibi çift resmi alınmıştır. Gayrimüslimler arasında dul kadınların evlenmesini teşvik amacıyla klasik dönemde bive resmi adı altında 6 akçe tutarında bir vergi tahsil edilmiştir. Buraya kadar anlatılan örfi vergilerin dışında hem iki zümrenin de ödedikleri vergiler vardır ve bunlar Asiyab, Anam, Arus ve Beytin gibi resimlerdir. Resmi Asiyab adı verilen değirmen resmi, değirmenlerin 3 ay, 6 ay ve yıllık çalışma kapasitesine alınan bir vergidir. Bazı bölgelerin kanunnamelerinde çalışma sürelerine bakılmadan toplandığı da görülmektedir. Sipahilerin tımarları reayalarının kızlarının evlenmesinde damattan aldıkları vergiye resmi arus adı verilirdi. Bu resim evlenenin kız, dul, müslim veya gayrimüslim, hür veya cariye oluşuna göre değişik miktarlarda tahsil edilirdi. Kölelerin birbirleriyle evlenmelerinden ise hiç resim alınmazdı. Zaim, sipahi, kale erleri gibi vazifelilerin kızlarının evlenmesinde arus resmini subaşı, subaşının kızının evlenmesinde ise sancakbeyi alırdı. Tanzimattan sonra bu resim kaldırılarak kadılardan izinname alınmaya başlanmıştır. Hayvancılıkla uğraşan yerleşik reaya ve yarı göçebelerin tamamı Nevruz'da kuzu ve oğlaklarıyla birlikte sayımları yapılarak yetiştirdikleri koyun ve keçilerden resmi ganem veya anam resmi ismiyle klasik dönemde iki baş hayvan için bir akçe resim ödemekle mükellef tutulmuşlardı.
Anam resmi 17. yüzyıldan itibaren hazinenin önemli gelir kaynaklarından biri haline gelmiştir. Devletin içinde bulunduğu olağanüstü hallerde padişahın fermanıyla toplanan vergilere avarız vergileri adı verilmiştir. Örfi vergiler grubuna giren avarız vergileri, önceleri sadece savaş zamanlarını finanse etmek için toplanmıştır. Devlet hazinesinin içine düştüğü sıkıntıların giderek artmasıyla beraber halktan avarız vergisinin toplanmasına devam edilmiştir. Avarız vergileri hane üzerinden toplanırdı. Ancak avarız hanesi anlam olarak gerçek hane manasına gelmezdi. Avarız vergisinin toplanma ihtiyacına ve toplanacağı yere bağlı olarak 3, 5, 7, 10 hane bir avarız hanesine eşitlenebilmiştir. Avarız vergisi konulacağı zaman avarız hanesini belirlemek üzere ilgili bölgede tahrir çalışmaları yapılırdı. Önce buradaki nüfusun tamamının kaydı tutulur. İçlerinden muaf tutulacaklar çıkartılır, kalan nüfus içinde avarız haneleri tespit edilir ve avarız defterleri oluşturulurdu. Menzilci, derbentçi, köprücü, kimi zaman çeltikçi ve tuzcu gibi devlete özel hizmet verenler avarızdan muaf tutulmuştur. Harpten çıkmış veya doğal bir felaketle karşı karşıya kalmış yerlerden geçici sürelerle avarız vergisi alınmazdı. Osmanlı şehirlerinin idari birimleri olan mahallelerin zenginleri taraftan o mahallede yaşayan gelir durumu iyi olmayan kişilere düşen avarız vergilerinin ödenmesi için avarız sandıkları oluşturulmuştur. İpşirli 1991-109. Avarız vergilerini toplanma şekillerine göre aynı olarak, hizmet karşılığında veya nakit olarak alınmalarına göre üçe ayırarak incelemek mümkündür. Aynı olarak toplanan avarız vergilerinin ilk sırasında sefere çıkacak ordunun iaşesi için toplanan avarız vergileri gelir. Bu vergiler içinde askerlerin ihtiyacı olan un ve hayvanlarının yiyeceği olarak arpanın alındığı nüzul vergisi ilk sırada gelir. Kendilerine hükümler gönderilen kadılar tarafından toplatılarak önceden tespit edilen menzillere götürülüp nüzul eminine mal olarak alınan bu vergi teslim edilirdi. Nüzul toplanacak yer ordunun geçeceği yollara uzaksa bedel olarak da toplanabilmekteydi. Nüzul, gerçek anlamda bir vergi olduğundan vergi muafiyeti olanlar bundan da muaf tutulabiliyorlardı. Ordu için lüzum eden erzağın tespit edilen bir noktaya getirilmesi anlamını taşıyan sürsat vergisi ise, devletin tespit edeceği fiyattan karşılığının ödenmesinden dolayı tam bir vergi değil bir yükümlülüktü. Sürsat mükellefiyetinde ekmek veya un, yağ, arpa, bal, koyun gibi ihtiyaç maddeleri yine kadılar vasıtasıyla toplatılır ve belirlenmiş yerlerde teslimatı yapılırdı. Yine ordunun savaş hazırlıkları esnasında merkezi bölgelerde bulunan ambarlarda zahire depolamak veya sefere gidiş ve dönüşlerde ordunun gereksinim duyacağı zahirenin karşılığı ödenmek üzere satın alınmasına iştira zahiresi denirdi. İştira zahiresi rayiç fiyattan veya miri fiyattan ödemesi yapılan bir yükümlülüktü.
Hizmet olarak alınan avarız vergilerinin başında kürekçilik gelmekteydi. Osmanlı donanmasındaki kürekçilik, umumiyetle esirler veya kürek cezası alanlar tarafından yapılırdı. Bu yollarla ihtiyaç duyulan kürekçilerin sağlanamaması durumunda sahil bölgelerinden kürekçi toplanması usulüne başvurulurdu. Seçilen kürekçiler donanmada bedenen hizmet verirler, bölge halkı ise bu kürekçilerin temel ihtiyaçlarını karşılamakla mükellef tutulurdu. Nakit olarak toplanan avarız vergileri de vardı. Bunlara avarız akçesi veya avarız bedeli adı verilirdi. Eyaletleri idare eden valilerin sefer masraflarını karşılamak üzere 1718 yılında İmdad-ı Seferiye adı altında bir tür avarız vergisi toplamaları karar altına alınmıştı. Zamanla bu vergi barış zamanında ise İmdad-ı Hazeriye adıyla toplanmıştır. Barış zamanında askerin ihtiyaçlarını temin etmek için İane-i Cihadiye veya Cihadiye ismiyle vergiler de konulmuş ve zamanla hazinenin gittikçe artan masraf kalemlerine karşılık bulmak amacıyla halktan değişik adlarla ve toplanma şekilleriyle avarız vergileri tahsil edilmiştir. Tanzimat Fermanı'nın 1839'da ilanıyla birlikte halkın sosyal, hukuki ve mali bakımdan eşitliği kabul olunduğundan vergi sisteminde de farklı bir uygulamaya geçilmiştir. Bu cümleden olarak örfi vergilerin tamamı tek bir vergide birleştirilmiştir. Toplanacak bu vergiye vergi mahsusa ya da diğer adıyla an cemaatin vergi adı verilmiştir. Bu yeni dönemde ocaklık uygulamasına da son verilmiştir. Böylece devlete temin ettikleri kendir, güherçile ve kereste gibi maddelerle derbentçilik, köprücülük, su yolculuk gibi bazı mükellefiyetler karşısında örfi vergilerden muaf olan gruplardan da sadece tek bir vergi alınma uygulaması getirilmiştir. Vergi mahsusanın herkesin gelir durumuna uygun ödenmesi karar altına alındığından öncelikle Tanzimat'ın uygulanmaya başlanıldığı bölgelerde hane reislerinin gelir kaynaklarını, gayrimenkullerini, sahip oldukları hayvanlarının tespitinin yapıldığı temettü sayımlarına başlanmıştır. Bu sayımlar sırasında tutulan temettuat defterlerinde vergiyi mahsusaya tabi olacak hane reislerinin önceki senede ödedikleri şer'i ve örfi vergilerin de miktarları belirtilmiştir. Vergi-i mahsusanın tespitinde halkın önceden ödediği bütün örfi vergiler belirlenmiş, bunların ayrı ayrı tahsili harcanan paralar düşülmüş ve ortaya çıkan miktarların köyce ve mahallece dağıtımı yapılmıştır.
Buna göre bir mahalle veya köye düşen vergi miktarı o mahallede köyde yaşayan hane reislerinin gelir durumlarına göre paylaştırılmıştır. Vergiyi toplamakla görevli kişiler ise mahalle veya köyün muhtar ve imamlarıdır. Gayrimüslimlerin yaşadığı yerlerde bu görevi papaz veya kocabaşılar üstlenmiştir. Önceleri ilkbahar ve sonbaharda yani iki taksitte ödenmesi kararlaştırılmıştır. Sonrasında ise vergiye tabi hane reislerinden 10 taksitte tahsil edilmesi karar altına alınmıştır. İslahat Fermanı'nın ilanından sonra vergi alanında bir kez daha düzenlemeye gidilmiştir. Hicri 1275 yılında an cemaatin vergi kaldırılarak emlak, arazi ve temettü adıyla 3 ayrı vergi toplanması kararlaştırılmıştır. Bütün binalardan vergi alınması zorunluluğu getirilerek gelir getirenler %8, getirmeyenler %4 vergiye tabi tutulmuştur. Arazilerden %4, esnaf ve tüccarın yıllık gelirlerinden ise %3 nispetinde temettü vergisi alınması kararlaştırılmıştır. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan reaya, arazi resmini ödemeleri yanında öşür ve anam vergilerini de vermeye devam etmişlerdir. 1880 yılında çıkarılan bir nizamname ile vergilerin oranlarında değişim yaşanmıştır. Şöyle ki, öşür veren arazilerin ve arsaların kıymetinden %4, öşür vermeyen arazilerden %8 vergi alınması uygun görülmüştür. Sahibinin oturduğu değeri 20 bin kuruştan az olan binalar %4, 20 bin kuruşun üzerinde değeri olup ticaret ve sanat icra edilen binalar ise %8 vergiye tabi tutulmuştur. Daha sonraki dönemlerde bütçelerde oluşan açıkların giderilmesi amacıyla bu oranlar yükseltilmişti. Sultan II. Abdülhamid döneminden itibaren asırlarca vergiden muaf tutulan İstanbul halkı da vergi ödemeye başlamıştır. Mesela bu dönemde İstanbul halkının tabi olduğu vergilerden biri vergi şahsidir, bölüm özeti. Bu bölümde öncelikle öşür, cizye ve harac gibi şer'i vergilerin özellikleri ve toplanma şekilleri incelenmiştir. Önceki derslerden de hatırlanacağı üzere cizye çoğu zaman iltizamla toplanan ve merkezi hazineye giren önemli bir gelir kaynağıydı. Öşür ise Müslüman ve gayrimüslim ayrımı yapılmaksızın mahsulden aynı olarak alınan bir vergi olup Cumhuriyete kadar uygulanmıştır. Örfi vergiler şeklinde adlandırılan ve tımar sisteminin yaygın olduğu bölgelerde sipahiye ödenen vergilerin başında çift resmi gelir. Çift resminin özellikleriyle bennak ve mücerret adıyla çift sahibinin erkek çocuklarından alınan vergiler bu kısımda ele alınmıştır. Örfi vergiler bu kısımda Müslüman ve gayrimüslimlerce ödenenler ve ortak olarak tahsil edilenler olarak iki kısımda ele alınmıştır.